Arkadaşlar bugün doğum günüm. Arkadaşım çok güzel bir çiçek göndermiş. Eşimden sanmıştım. <laughs> Gerçi eşim aldıklarını aldı sağ olsun. Bugün doğum günü vlogu çekiyoruz. Arkadaşımın çiçeğiyle açıyorum. O kadar mutlu oldum ki, o kadar güzel kokuyor ki çok çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim Yağmurcuğum. Seni seviyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ya iyi ki varsın canım, canım benim. Çok mutlu oldum gerçekten. Allah mutlu edenleri daha çok mutlu etsin, değil mi? <laughs> Çok güzel bir hediye. Düşünülmek gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Biz Max AVM'ye geldik. Kızım çok acıkmış. Eva ne yiyelim anneciğim? Ben soğuk bir kahve alacağım. Kahvaltı tabağı da varmış. Sen ne istiyorsun bebeğim? Sana ne yedireyim? Dedikodu tabağı.
<laughs> Gördün mü?
Klasik Türk kahvesi de alabilirim. Benim en sevdiğim şeylerden biri Türk kahvesi zaten. Gerçi evde o kadar çok içiyorum ki Türk kahvesini. <laughs> Ya. Aa, söndü bile. <laughs>
Şarkıyı duydun mu?
Evet duydum. Ay çok teşekkür ederim ya.
Ben de böyle şeyleri severim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil tatlım.
Dur.
Dilek tut.
Hepimize sağlık diliyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ay. Kocacığımla kızımın pastası. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
İyi ki varsınız siz. Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz anneş.
<laughs> Selamlar. Neler yapıyorsunuz? Böyle ben koşturuyorum. Ev işleri, güçleri. <laughs> Sizin nasıl geçiyor zamanlarınız? Eva'nın şeyi vardı. Bu mama sandalyesine koyduğum minderi. Onu bayağı bir kirletmiş. Normalde başka bir minderi var ama onu da yıkayıp kaldırmıştım. Şimdi onu yıkadım minderi. Şöyle koyayım bari. Kurusun yarına kadar. Sabaha kadar da kurur zaten. Evet.
Doğum günü hediyemin birisi daha eklendi. Yine de çok teşekkür ederim düşünen herkes için. Bu da kayınvalidemlerin hediyesi. Ne istiyorsun diye sormuşlardı. Ben de bu çantayı beğeniyordum. Su yeşili, bir de biliyorsunuz terliğim var. Geçen sene Elle'den aldım. Ona dedim takım olur. Böyle bir çanta aldık. Teşekkür ederim. Yani düşünülmek bile gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti. Güle güle kullanayım. Arkadaşlar Evo şu an ne aldım? Bunu anneler biliyordur zaten büyük ihtimalle. İlk defa kullanacağım. Bayağı da genişmiş. Böyle 75 lira gibi bir şeyi aldım. Şöyle açıyormuş çocuk. Buradan krakerini ya da yiyeceğini alıyor ve yiyor. Bakalım deneyeceğiz nasıl yapacak Evoş. Bir deneyelim. <laughs> Koy anneciğim içine eline. Bak al. Çıkar elini. Keşfedecek. <laughs> Çıkarabilse keşfedecek de. <laughs> Çıkardı benim kızım. Aferin anneme. Hadi bakalım. Afiyet olsun bebeğime. <laughs> Arkadaşlar bunu göstermeyi unutmuşum. <laughs> Yakın bir arkadaşım yine bir hediye aldı. Şöyle Tupper'ın su şişesi. Ben bunu çok istiyordum. Çok beğendim rengini filan da. Gerçekten çok güzel. Emreciğime de çok teşekkür ederim. Düşünmesi bile yeter gerçekten. İyi ki varlar sevdiklerim. Çok seviyorum hepsini.